Bugün çok güzel bir video ile karşınızdayız. Bugün TikTok'tan para kazanmayı anlatacağım ama bu değişik bir yol olacak. Çünkü canlı yayın yapmadan TikTok'tan para kazanmayı anlatacağım. Gerçekten acayip bir video olacak. YouTube'da ilk videoyu ben çekiyorum bu videoyu da konusundan. Hemen o zaman konuyu dağıtmadan videomuza başlayalım. Öncelikle arkadaşlar Google'umuza geliyoruz ve buraya T R link yazıyoruz. Buraya T R link yazdıktan sonra arkadaşlar bir, bir şey kısaltmamız gerekecek bizim. Ee, buraya kısaltmak istediğimiz şey YouTube olabilir. Mesela YouTube olabilir, Instagram olabilir. Siz istediğiniz her şeyin linkini alabilirsiniz. Ben bu YouTube'un linkini alacağım. Kendi kanalımın linkini. Şimdi kanalıma geliyorum. Bu e, Instagram olabilir, her şey olabilir yani. Yeter ki bir U R L olsun. Yani sizin olmasa da oluyor. Mesela ben bunun U R L'sini aldım diyelim. Siz istediğiniz her şeyi alabilirsiniz. Ee, burada W W yazıyor. Buraya bunu yapıştırıyoruz. Ve buraya trafiğini seçiyoruz. Mesela sizin U R L'niz neyle ilgili? Benimki mesela film ve dizi diyoruz. Bunu kısaltıyoruz. Kısalttıktan sonra bunu değiştirebiliyoruz kötü durmaması için. Uzun versiyon. Bunu kopyalıyoruz. Sonra geldik en önemli kısma. TikTok'tan nasıl para kazanırız? TikTok'a geliyoruz buna. TikTok'a geldikten sonra benim e, şu anda e, TikTok hesabım bu. Örnek olarak şimdi bu da bir web site diyor. Bu web site ben daha önce ekledim. Bunun için yine e, link T R değil ama siz buraya ekleyeceksiniz. Bunu sileceksiniz ve ekleyeceksiniz. Örnek olarak ekledik diyelim. Şimdi ne olacak? Şimdi ara, mesela e, şöyle bir şey. E, bir arkadaşımız geliyor. Sizin bu linkinize tıklamasını söylüyorsunuz. Bu linke tıklayınca ne oluyor? Linke tıklıyor. Buradan size para kazandırıyor. Mesela şöyle. E, benim mesela benimkiler bu şekilde. Benim şu anda kaç kişi tıklamış? Benim fazla tıklamamışlar ona. sıfır virgül otuz kuruş. Yani bu e, e, Türk lirası otuz kuruş ama dediğim gibi ben bir gün uğraşarak bu kadar alabildim. Fazla da uğraşmadığım için e, bu kadar alabildim ama siz daha da fazla uğraşabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar kanalımız şu anda iki bin aboneye doğru gidiyoruz. Yani hızlı bir şekilde yükseleceğiz. Bu ayın sonuna kadar beş bin abone olmayı düşünüyoruz. beş bin abone olursak e, çok özel bir Brawl Stars çekilişimiz olacak. on beş bin kupalık Brawl Stars hesabımızı siz aranızdan bir arkadaşımıza vereceğiz. E, bu videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bu tarz videoların daha çok görmesini istiyorsanız lütfen e, like atarak destek verin. Çünkü like'larınıza bakarak ben e, videolar çekiyorum. TikTok videolarına ilginiz olduğu için bu videoları çekiyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.